Merhaba arkadaşlar, şu an burada bir sürü kartlarım var. Bakın şurada Del Piero falan var. Şimdi bugün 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 bu size kartlarım hologramlı, çok zor bulunan kartlardan. Bir tane Ronaldo, bir tane tabii ki de Musalia. Bir tane Zico var bende. Em, Del Piero çok severim kendisini. İtalyan yıldız. Bay Mauro Emanuel Icardi birazcık sever. Bakın get bu kim? Bu adamı hiç tanımıyorum ama yine de iyi oynuyor. Çünkü attığı gollerin hepsini gördüm. Bir pardon birazcık gittim. Ve Leandro Martinez. Bu adam Arjantinli. Bu adam yıldız. Neyse devam ediyorum. Burada Luis Figo tabii ki de şey, Portekizli yıldız.
Bir ve
Burada Davis var.
var.
Alfonso Davies çok iyi bir sol bek.
Pamukla boyarsanız daha çok iyi oluyor.
Ben de FIFA Mobile kullanıyorum.
Daha çok
Bir tane böyle Başakşehirli bir adam var hologramlı. Bu adamı hiç tanımıyorum ama yine de iyidir kesin. Burada Alex Souza, tamam anne. Burada Fenerbahçe'nin yıldızı Alex de Souza var. Şurada Tomori var.
Arkadaşlar benim saçımı gördüyseniz.
Şurada bir tane kim varmış? Alexander Arnold var.
Yarın ben bir, benim
Burada bir tane Gnabry var. Gnabry.
her şeyi gördüğüm için
Bir tane burada Lampard var. Birazcık kolum ağrımaya başladı. Merih Demiral.
ilk gösterdiğim anda çok
Yıldızımız. Lampard Gnabry'yi göstermiştim. Şurada Theo Hernandez var.
var.
Şuradan.
Yok yok yok.
Şu ben Beşiktaşların hiçbirini tanımıyorum ama yine de bu adam da iyidir kesin.
Ay.
Kevin De Bruyne.
Bunu da yedi.
Fabian Ruiz çok iyi adam ya bu. Adam da değil gerçi ama Ronaldo baba geldi, baba geldi Ronaldo Manchester. Ama sen neden ayrıldın ya? Çünkü senin böyle işte Mauro Emanuel Icardi söylenmedi. Tamam bunu da sevmiyordum. Neyse. Madrid Mertens tabii ki çok iyidir kendisi. Kafamı kaşıdım birazcık. Marco pardon, Mohamed Salah ve Marco Verratti. Şu kadarcık bit, şu kadar da bittikten sonra diğerlerinde başka zaman çekelim. Tomori var burada. Kevin de De Bruyne ile başka kartı. Altay Bayındır. Kendisi çöp gibi oynuyor.
Henminson burada. Burada Maxi Gomez. Çok güzel adam ya. Bukayo Saka. Romelu Lukaku.
Şey diyeceğim arkadaşlar.
Pele. İşte adamım benim.
Ben kapıyı.
Pele. Çağlar Soyuncu. Pardon, birazcık gösteremedim. Çağlar Soyuncu ve Marcus Rashford. Şurada. Burada Cenk Tosun. Tabii ki de milli takımda adam oynadı. Gel geldim. Şimdi bir, bir tane Vincent Aboubakar. Çok iyi adam ya. Adam Brezilya'yı eledi. Burada da Zinedine Zidane. Maalesef çok iyi gösteremedim. Pardon pardon. Zinedine Zidane. Bitti.